Survivor 2025'te heyecan hız kesmeden devam ediyor. Bu akşam haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu oynanacak. Erkek haftasında ikinci eleme adayı da bu bölümle birlikte netleşecek. Takımlarda gerilim yükselmiş durumda ve her yarışmacı kendi yerini korumaya çalışıyor. Dün akşam oynanan ilk dokunulmazlık oyununu mavi takım kazandı. Bu sonuç çok da şaşırtıcı olmadı. Çünkü takım içindeki uyum ve performans son günlerde daha istikrarlı ilerliyor. Kırmızı takımda ise işler pek yolunda gitmedi. Beklenildiği gibi Sedat ilk eleme adayı oldu, düello ise bu akşama bırakıldı. Finalde Aycan ve Yağmur karşı karşıya geliyor. Aycan'ın atış avantajına sahip olması onun elini biraz daha güçlendiriyor. Bu yüzden Yağmur'un vedaya daha yakın olduğunu düşünüyoruz. Bu akşamki parkur ise oldukça zorlu. Fragmanda yarışmacıların büyük ve ağır bir küpü sürükleyerek ya da yuvarlayarak ilerlediği görüntüler yer aldı. Parkur oldukça fiziksel, bu da kuvvet ve dayanıklılık isteyen yarışmacıların öne çıkmasını sağlayabilir. Fragmanda atış anı gösterilmediği için sürpriz bir final yaşanabilir. Özellikle kırmızı takımda Hikmet ve Sema arasında yaşanan tartışma dikkat çekiyor. Takım içindeki uyumsuzluk genel performansı olumsuz etkiliyor. Bu nedenle mavi takımın bir kez daha kazanma ihtimali yüksek görünüyor. Eğer bu senaryo gerçekleşirse, kırmızı takımdan ikinci eleme adayı İsmail olabilir. Ancak tersine bir sonuç çıkarsa, yani kırmızı takım kazanırsa bu kez potaya mavi takımdan bir isim girecek. Bu durumda Volkan isminin ön plana çıkması muhtemel. Son günlerdeki performansı istikrarsız olduğu için adaylar arasında yer alabilir.